Hepinize selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hamit Acar. Bugün sizlere YouTube hesabınız veya Google Chrome hesabınız kapatıldığında nasıl kolay bir şekilde açılacağını göstereceğim. İlk öncelikle Google'dan Google hesap kurtarma yazıyoruz. Arkadaşlar sonra burada öyle göstereyim. Google hesap kurtarma Google var. Buna basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir videoların devamı gelmesi için aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar sonra hesap kurtarma böyle bir yer gelecek. Buraya eski e-postanız ya da telefon numaranızı giriyorsunuz. Ben geçen telefon numaramı girdim. 5-6 yıl önceki hesabımı buldum. Bir e-posta adresi girelim isterseniz. 133 tamam. Arkadaşlar sonra aklınızda son şifre hangisi ise onu yazıyoruz. Hemen yazalım. Ve oturumumuz açıldı. Bu kadar kolaydı arkadaşlar. Ama bunun nasıl böyle olduğunu size hemen söyleyeyim. Arkadaşlar muhtemelen bir nedenden dolayı hesabınız kapanmıştır. Yani kimlik falan istemiştir. Bu eğer uzun süreli kapanma yoksa rahatlıkla açabilirsiniz. Ama uzun süre kapandıktan sonra YouTube hesabınızı işlemeye alıyor ve kararlı hesabınızı silebiliyor. Bu nedenle yani geç kurtardığınız bir hesabı artık bulamayabilirsiniz. Yani geç silinen bir hesabınız varsa onu bulmanız birazcık imkansız, onu söyleyeyim. Benim bir tane hesabım vardı, o gitti artık. Ben de bunu arkadaşlar yeni öğrendim. Galiba yeni çıkmış. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.